When you walk through a storm, hold your head up high and don't be afraid of the dark.
Belki de spor tarihinin en ikonik marşlarından olan You Will Never Walk Alone, yani asla yalnız yürümeyeceksin bu cümlelerle başlıyor. İlk defa bin dokuz yüz kırklı yıllarda yazılan, ardından Elvis Presley ve Frank Sinatra gibi isimlerin söylediği, ancak sonunda bin dokuz yüz altmışlı yılların ortasında Liverpool taraftarının sahiplendiği ve tüm olumsuzluklara rağmen umutlu kalmayı anlatan bu marşın tam sırası. Çünkü global düzeyde virüs nedeniyle karanlık zamanlardan geçerken, ülke olarak hepimize bir umut kaynağı gerekirken bizimle, Türkiye ile neredeyse organik bir bağı olan Liverpool'un şampiyonluğu hepimize iyi geldi. İsterseniz gelin tam otuz yıl sonra ilk şampiyonluğu kazanan Liverpool'u, ülkemizdeki etkilerini ve umudu konuşalım.
Walk on through the wind.
Alexander Arnold.
Liverpool'u anlatmak için seçmemiz gereken kelime sanıyorum ki özel. Zira neredeyse her konuda bir şekilde özel anlara ya da isimlere sahip bir takım Liverpool. Başta söylediğim gibi tartışmaya kapalı bir şekilde futbol tarihinin en özel ve ikonik marşlarından biri You Will Never Walk Alone. Ya da durup düşünürseniz Steven Gerrard gelmiş geçmiş en özel kaptanlardan bir tanesi.
This time it's Gerrard. It's three. It's another for the captain.
iki bin beş yılında tam da burada Atatürk Olimpiyat Stadyumunda ilk yarıyı üç sıfır geride kapatıp penaltılarda kazandıkları final, Şampiyonlar Ligi tarihinin en özel finali. İşçi sınıfı bir şehir olup da hayatlarını daha güzel bir hale getirmek için kulübe bağlanan taraftarlar da geçen sene burada Vodafone Park'ta kazandıkları Süper Kupa'da ligde puan rekoru kırarak aldıkları ikincilik unvanı da çok özel.
You know, it's your, the biggest game of your life. Yeah, it was unbelievable. I think it's more about the history of the club because they won it four times and been in so many semifinals and finals, which means that they know how to win it and they know it's special.
Ama en ilginci ise Türkiye'de en fazla taraftara sahip yabancı takım Liverpool. Hani bir dönem vardı ya, dünyanın neresine giderseniz gidin illaki sokakta Galatasaray'ı bilen, İlhan Mansız'ı seven birilerini bulabilirdiniz. İşte tam da öyle. Şu anda Türk futbol severlerin çok büyük bir çoğunluğu Liverpool'a bir sempati duyuyor.
Yani insanı durduk yere Liverpool'lu Yapabilecek bir söz var. You'll never walk alone. Yani bu bile yetebiliyor bazen.
Haliyle Liverpool rastgele bir takım değil bizim için. Ve onların otuz sene sonra aldıkları şampiyonluk da rastgele bir şampiyonluk değil. Videonun başında ne demiştik? Dünya olarak çok parlak zamanlardan geçmiyoruz ve bizce kendimize de yeterince kredi vermiyoruz. Aylardır karantinadayız. Olumsuz düşünmek, moralimizi bozmak için çok nedenimiz var. Ama tam da bu karanlık zamanlardan çıkmak için ihtiyacımız olan o umut için sözü son bir kez daha Liverpool taraftarına bırakıyoruz.
And you'll never walk alone.